Türk Kızılayı Edirne Kan Bağış Merkezi olarak hastaların kan ihtiyaclarını karşılama noktasında çalışmalarımız devam etmektedir. Karşılıksız, düzenli, gönüllü kan bağışı anlayışını toplumun her kesimine yaymak zorundayız. Bilindiği gibi dünyayı etkisi altına alan, bu yılın başından itibaren olan bir Covid-19 pandemi salgınıyla bütün dünya olarak mücadele edilmektedir. Bu süreçte de tabii kan bağış sayılarımızda ciddi bir düşüş oldu. Salgının biraz hafiflemesiyle yaz döneminde biraz daha işte depolarımız, stok durumunda bir artış meydana gelmişti ama salgının ikinci dalgasının yaygınlaşması bu yaşadığımız günlerde yine kan stoklarını ciddi seviyede düşürdü. Kan stok durumumuz hani kritik seviyeye geldi. Hastaların kan ihtiyacını karşılamakta yani zorlanıyoruz diyebiliriz. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor. Keşan ilçesi her zaman kan bağışı konusunda duyarlı davranmıştır. Keşan halkı her zaman kan bağışı oranı yüksektir bugüne kadar geldiğimiz, yaptığımız ekiplerde. İyi bir sayı da kan bağışında bulunuldu. Dün burada tırımız vardı. Yine sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen 50 ünite gibi bir kan bağışı aldık. Bugün de tekrar tırımız burada. Tekrar çalışmamızı devam etmekteyiz. Her bir ünite kan 3 ayrı komponente ayrılıyor. 3 farklı ürüne ayrılıp hastanelere dağıtım yapılıyor. O yüzden bir ünite kan bağışı 3 can diyoruz. Şimdiden bağışlamış oldukları kanlar sayesinde ihtiyacı giderilen hastalar adına da Edirne Kızılay Kan Bağış Merkezi olarak teşekkür ederiz.